Rahat ve güvenilir bir yöntem.
Cumhurbaşkanı Gül hem yurt dışından hem yurt içinden pek çok konuğunu Çankaya Köşkü'nde ağırlıyor, yemek veriyor. Gül'ün Çankaya sofrası meşhur. Cumhurbaşkanlığı özellikle yöresel tatları köşk sofrasına taşımaya özen gösteriyor. Ağırlanan konuklara ikram edilen o yöresel lezzetlere bir yenisi daha eklendi. Ankara'nın çubuk turşusu.
Sevgimizi verip biz öyle kuruyoruz bu turşuyu.
Cumhurbaşkanlığı meşhur çubuk turşusundan sipariş etti. Hem de yüklü bir miktarda. Çankaya Köşkü meşhur çubuk turşusunun işte bu 5 kiloluk bidonlarından tam 150 tane aldı. Yani 750 kilo. Çubuk turşuları adrese yani Çankaya Köşkü'ne teslim edildi. Satın alınan 750 kilo turşu yıl boyunca Çankaya sofrasında misafirlere ikram edilecek. Çubuk turşusu meşhurdur. Bir tadan bir daha vazgeçemiyor. Zaten yurt dışına da tonlarca ihraç ediliyor. En lezzetlisi 8 ila 10 santimetre boyundaki salatalıklardan yapılanı. O yüzden tek tek seçiliyor malzemeler.
Salatalık, efendime söyleyeyim sirke, sarımsak, defne yaprağı ve dereotu. Böyle dereotlarından.
Çankaya Köşkü'nden de özel sipariş verildi. Salatalıklar hasat mevsiminde özenle seçildi. Yıllardır lezzetinden ödün vermeyen, hatta festivali bile yapılan çubuk turşusunun en büyük özelliği deneyimli eller tarafından kurulması. Peki o deneyimli ellerin sırrı ne?
Çubuklu olarak biz bunu sevgimizi verdiğimizden lezzeti orada.
Salatalıkların tadı yetiştiği topraktan ama uzun süre lezzetli ve çıtır çıtır olması maharette saklı. Erimemesi için tuzun oranı önemli. Azı karar, çoğu zarar.
Çok koyarsan tuzlu olur. Tansiyon hastalarını yiyemez. Tuzun zararları var biliyorsunuz.
Köşk siparişi verirken en çok da buna dikkat etti. Sağlık açısından herhangi bir risk olmadığına. 750 kilonun tamamı salatalık turşusundan oluşmuyor. Çubuk turşusunun 30'a yakın çeşidi var. İşte bazıları.
Karnabahar, lahana sarma, fasulye, alıç.
En dikkat çekeni ise kozalak turşusu.
Kozalak yanmıyor, bunun suyu içiliyor.
Astım hastaları da.
Astım hastaları da rahatlıyor.
Çankaya sofrasında konuklara ikram edilen yöresel lezzetlere bir yenisi daha eklenmiş oldu. Kayseri mantısına artık çubuk turşusu eşlik edecek.
Yükseklik korkusu olmayan hemen